M D ananı sikeyim.
İki tane, bir saniye lan.
Bir bir.
İki tane.
Oha.
İki tane.
İki iki ikisi de bana geldi oğlum.
Ananı sikeyim.
Kader diye bir şey var.
Söküp at, söküp at bugün her şeyi. Bana yaramaz geçmişiniz.
Kankam bir drop be. Bir drop be. Ananı sikeyim, ne oldu ananı sikeyim. Diamond Rig geldi ama.
O gelince amına seviniyor.
Hadi oğlum be. Cat bir artı dokuz M D yaz ya komple bir. Aa işte bu ya. Bu kadar. Ya.
Sal. Sal.
Sal sal yarın devamı.
Sal sal sal.
Arkadaşlar yarına kal. Devamı yarın.
Kanka ben sana attım.
Ben o rüzgarı tanırım.
Oo, Elf de aynı partideymiş.
Sağım yalan, solum yalan. Giden yalan, dönen yalan.
Abi S C'leri bir tık boşuna bastık ya.
Gördüm baktım alem yalan.